Kuzu yünü gibi böyle. Kopmuş ama şöyle bakalım nerede bulabiliriz diye bulamadık ya. Belki buradan görürüm. bin dört yüz, bin beş yüz lira. Artık hep kışlıklar geldi. Tunikler var. dört yüz lira. Rengi falan böyle. Uzun tunikler. Bunlar her rengi var burada. Kısa, uzun şekil olarak. Fiyatlar ortalama beş yüz altı yüz lira civarında. Şuradaki renk çok hoşuma gitti. Böyle pastel renklere nedense çok severim. Görüyorsunuz. Kol ağzına bakalım. Kumaşı da çok güzel, ince. Böyle manşetli. beş yüz liraymış bu da. Renkler kotun üstüne çok da şık, güzel durur. Uzun elbiseler yine bunun içten böyle gömlek gibi düğmeli bu şekilde düğmeli yedi yüz lira. Etek sevenler uzun etekler böyle rengarenk kumaşlar çok da güzel. Bu da daha fazla. Altta güzel süsü varmış. Beli lastikli beş yüz lira. Çok pastel, çok da güzel ama çok ince, altta atlet giyilir. Ne kadarmış göstermek istiyorum. Gösterebilirsen. altı yüz lira. Çok güzel. Geri yerine koyalım etiketini. Madem öyle. Evet, şimdi Elsie'ye geldim. Burası da Susanoğlu'nda. Yine Silifke. Güzel. Göstermek istiyorum. Çok da şıkmış aslında. Oo, ne kadarmış? Fena değil. dört yüz lira. Artık kışlıklar, yeni sezon ürünleri gelmiş. Bu da çok tatlı. beş yüz lira. Kapşonlu yürüyüşte rahatlıkla giyinebilirsiniz. Hep kapşonlu modeller farkındaysanız. Bu şekilde güzel modeller.
Sweatshirtler burada. Çok da hoş. Yani rahatlıkla giyinilebilir. Kol ağızları hep aynı tarzda. Bu şekilde. Etek kısmı da aynı. Böyle. Ve çok tatlıymış. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kalın, içi yine pamuklu. dört yüz lira. Dağlı bir tarz. Şöyle bayan reyonuna doğru gidelim. Büyük bir yer. Dur bakalım. Biz en çok bayanlar üstlere bakarız böyle. Kadife. Yine hoş duruyor. Aynı onun renginde ve kapşonlu. Kapşonlu bu şekilde. Beli büzgülü, lastikli, uzun kollu, yine kol ağzı lastikli. Gördüğünüz gibi mesela beyaz pantolonun üzerine morlu yapmışlar. Bu da çok şık olmuş. Bu şekilde hoş duruyor. Şöyle bakalım biraz daha. Size hepsini değil de böyle yeni gelmiş ürünlerden birkaç tanesini seçerek göstermek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Böyle videoları daha çok sık sık atmak istiyorum artık. Gerçekten güzel oluyor. Ben de başka yerlerden izlediğim için çok hoşuma gidiyor. İnceliyorum onları. Bu da iyi. beş yüze düşmüş. Yine kapşonlu ama çok da güzel. Arkası böyle yazılıymış. Önünde böyle bir resmi var. Çoraplar. Şuradan bakalım biraz da. Hmm.
Böyle ışıltılı siyah içinde ışıltıları var. Bak şu da çok tatlı. Genelde öyle. Ekoseli ve kumaşı çok yumuşak ve güzel. Çok yumuşak, rahatlıkla giyilebilir. Yuvarlak yaka. Bu kadar. Tekrar bir başka videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Yine böyle Etsy'de sizlere başka yörelerden çekip atmak isterim. Hoşça kalın şimdilik.